Merhaba arkadaşlar, yedinci sınıf seçmeli matematik uygulamaları dersi birinci dönem ikinci yazılı sorular ile karşınızdayız. Birinci sorumuz, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Eksi altı eksi dört topladığımız zaman eksi on olur arkadaşlar. Bakın buradaki eksi parantez içindeki eksiyi pozitif yapacağı için artı iki olacak. En son işlem sonucu da eksi on artı iki eksi sekiz çıkacak. Cevabımız B. iki olduğuna göre B bölü A işleminin sonucu kaçtır? Öncelikle A'yı bulalım. İki negatif sayının çarpımı pozitif olacağı için üç kere iki artı altı olacak. Negatifle pozitifin çarpımı negatif olacağı için eksi yirmi dört olacak. Bize B'nin A'ya bölümünü soruyor. B'miz eksi yirmi dört arkadaşlar. Bölü diyoruz, artı altı pozitif olduğu için üst tarafta negatif olduğu için işlemimiz yine negatif olacak. yirmi dördü altıya bölersem de dört çıkar. Eksi dört buluruz. Cevabımız D şıkkı. üç. Ankara'da hava sıcaklığı üç derece iken Konya'da hava sıcaklığı Ankara'dan iki derece daha düşüktür diyen birisi Konya'daki hava sıcaklığının kaç derece olduğunu belirtmiştir. üç dereceden iki derece daha düşüktür demek eksi demek arkadaşlar. üç eksi iki bir. Cevabımız C şıkkı. dört. Bir asansörde eksi ikinci katta bulunan bir kişi asansör dokuz kat yukarı çıktığında kaçıncı kata ulaşmış olur? Arkadaşlar şurada sayı doğrusu üzerinde göstereyim, açıklamak için daha kolay olur. Burası eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diyelim. Şimdi bakın eksi ikiden dokuz kat yukarı çıkacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Gördüğünüz gibi yedinci kat arkadaşlar. Cevabımız B. Diğer çözümü şu şekilde iki eksi olacak burada. Artı dokuz kat yukarı çıkacak. Cevabımız buradan artı yedinci kat B şıkkı. beş. Aşağıdakilerden hangisi bir rasyonel sayı değildir? bir bölü üç rasyonel, altı bölü iki rasyonel, eksi bir bölü yedi rasyonel. Bir sayının sıfıra bölünmesi anlamsızdır arkadaşlar. Rasyonel sayı belirtmez. Cevabımız D. altı. Aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi aynı zamanda bir tam sayıdır? Tam sayıları hatırlarsak bir, iki, üç, dört, beş diye gidecek arkadaşlar. bir bölü beş hayır. üç bölü bir bakın üçe eşittir arkadaşlar. Bir tam sayıdır. Cevabımız B. yedi.
Rasyonel sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bunların paydalarını bir eşitleyelim arkadaşlar. Hepsini on beşte eşitleyebiliriz. Burayı üç ile genişletiriz. Burayı bir ile, burayı da beş ile genişletebiliriz. A için söylersek altı bölü on beş. B için söylersek sekiz bölü on beş. Burada da beş bölü on beş olur. Bakın bu A, bu B, bu C. Şimdi burada en küçük olan arkadaşlar paydalarımız eşit olduğuna göre payımıza bakıyoruz. Payı küçük olan küçüktür. Yani en küçük C. Sonra A, sonra tabii ki B. Cevabımız C şıkkı. sekiz. Bir tam onda altı devirli ondalık sayısının değeri en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Üstteki sayımızı aynen yazıyoruz. Sonra devretmeyen kısmı çıkarıyoruz. Bölü diyoruz. Sonra devreden kadar dokuz diyoruz. İşlemimizi devam ettiriyoruz. on beş bölü dokuz. Bunu sadeleştiriyoruz. üçe böldüm beş, üçe böldüm üç, beş bölü üç. Cevabımız C. dokuz. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Hepsinin öncelikle paydasını eşitliyoruz arkadaşlar. Bunlar en güzel ve en yakın on ikide olur. O yüzden burayı dört ile, burayı üç ile, burayı iki ile genişletiyorum. dört bölü on iki artı üç bölü on iki artı iki bölü on iki diyoruz. dört üç daha yedi, iki daha dokuz. dokuz bölü on iki arkadaşlar. üçe bölüyorum üç, üçe bölüyorum dört. üç bölü dört cevabımız C. on. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Kısa yoldan yaparsak iki kere üç altı, bir daha yedi. Paydayı aynen yazıyorum. yedi bölü iki. üç kere iki altı, iki çıktı dört. dört bölü üç şu şekilde yazıyoruz. dört bölü üç. Şimdi ne yapıyorduk? Birinciyi aynen yazıyoruz. Bölme işlemi olduğu için yedi bölü iki çarpı diyoruz. İkinciyi ters çeviriyoruz. Yani dört bölü üçtü. üç bölü dört haline getiriyorum. Buradan yirmi bir bölü sekiz çıkar. Cevabımız D. on bir. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Kısa yoldan iki kere bir iki. Eksi olduğu için biri çıkarıyorum. bir bölü iki çarpı diyoruz. üç kere bir üç. bir çıktı iki. iki bölü üç. Devam ettirirsek iki bölü altı. Bu işlemi de sadeleştirirsek ikiye böl bir, ikiye böl üç, yani bir bölü üç cevabımız B şıkkı. on iki. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Alttan başlayarak yapıyoruz. Burası arkadaşlar bakın üç kere bir üç, bir daha dört. Burası dört bölü üç. Şimdi işlem bir artı bir bölü bir eksi bir bölü dört bölü üç oldu arkadaşlar. Şimdi burası bir olduğu için üç bölü dördü ters çevirip birin yanına aynen yazıyoruz. Yani bir artı bir bölü bir eksi üç bölü dört oldu arkadaşlar. Devam ettirirsek dört kere bir dört, üç çıktı bir. Yani bir artı bir bölü burada ne kalmıştı arkadaşlar? bir bölü dört kalmıştı. bir bölü dördü ters çeviriyoruz arkadaşlar. bir bölü dördü ters çevirirsem dört bölü bir yani dört olur. İşlem bir artı dört kalır en son. Buradan da beş olur. Cevabımız B. on üç. Bir yolcu otobüsü gideceği yolun önce üçte birini sonra beşte üçünü gidince geriye otuz iki kilometre yolu kalıyor. Buna göre otobüsün gittiği yolun tamamı kaç kilometredir? Öncelikle gittiği yolu bir bulalım. Yani bir bölü üç artı üç bölü beş diyoruz arkadaşlar. Paydalarını eşitleyelim. Bunu beş ile, bunu üç ile ne oldu? beş bölü on beş artı dokuz bölü on beş. Buradan on dört bölü on beş olur. Bu arkadaşlar gittiği yol. Kalan nedir arkadaşlar? on beş bölü on beş yolun tamamı eksi on dört bölü on beş. Buradan da bir bölü on beş kalır. Bu da kalan yol. Bakın ne kadarmış kalan yol? otuz iki kilometre. Yani on beş ile çarparsam ki bir parçası arkadaşlar bu kadardan ne olacak? otuz iki çarpı on beş diyoruz. beş kere iki on. beş kere üç on beş. bir de elde on altı. bir kere iki iki. bir kere üç üç. Buradan dört yüz seksen çıkar arkadaşlar. Cevabımız D. on dört. Aşağıdakilerden hangisi cebirsel ifade değildir? Tabii ki arkadaşlar D. Bakın sekiz kere üç yirmi dört artı dört yirmi sekiz. Burada bakın X var. Burada A var. Burada Y var. Bunlar birer cebirsel ifade. Ancak D şıkkı değil. Cevabımız D. on beş. Yukarıda verilen cebirsel ifade ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Terim sayısı dörttür. bir, iki, üç, dört. Doğru arkadaşlar. B. İki farklı değişkeni vardır. Evet, bunlar X ve Y arkadaşlar. Bakın farklı, doğru. Katsayılar toplamı beştir. Bakalım. iki artı beş daha artı yedi eksi bir eksi iki. Bakın ne oldu arkadaşlar? iki, beş daha yedi, üç çıktık dört. Katsayılar toplamı dört olacak ancak burada beş demiş. Cevabımız C. on altı. Aşağıda verilen terimlerden hangisi üç x kare terimi ile benzer terimdir? Arkadaşlar burada x kare olmasına dikkat edeceğiz. Burada x var olmaz. X y var olmaz. Burada y kare var olmaz. Bakın burada x kare var ve bunun katsayısı eksi bir. Bunun katsayısı üç arkadaşlar. Bize şu kısım lazım. O yüzden aynı, cevabımız D.
on yedi. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Eksi üç x, eksi iki x daha eksi beş x olur arkadaşlar. Çünkü katsayıları eksi üç ve eksi iki topladığımız zaman eksi beş. Bakıyoruz. Eksi yedi x var burada ve artı iki. Ne oldu arkadaşlar katsayıların toplamı? Eksi beş. Eksi beş x. Şimdi buraya bakıyorum. Eksi dört eksi x. Ne olacak arkadaşlar? Yine eksi beş x olacak. dokuz x eksi dört x bu artı beş x olur arkadaşlar. O yüzden farklı. Cevabımız D. on sekiz. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Parantezimizin içine dağıtalım. Bakın dört x eksi on iki artı on beş x artı altı işlemi devam ettirirsem on beş x dört x daha on dokuz x arkadaşlar. Eksi on iki artı altı çıkardığımız zaman geriye eksi altı kalır. Cevabımız D. on dokuz. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Parantezlerimizi dağıtalım ve işaretlerimizi, yani beş m artı iki. Bakın eksi üç, bu eksi bunu artı yapacak. O yüzden artı yedi m. Devam ettiriyorum. beş m, yedi m daha on iki m artı iki eksi üç arkadaşlar. Geriye eksi bir kalır. on iki m eksi bir, yani cevabımız yine D şıkkı. yirmi. Yukarıda verilen dikdörtgenin alanı cebirsel olarak aşağıdakilerden hangisidir? Alanı bulmak için iki kenarı çarpıyoruz. Yani arkadaşlar üç çarpı dört x artı bir olacak. İşlemi devam ettirirsem üç kere dört on iki x artı üç olur. Cevabımız A şıkkı. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.